Evet. Selamün aleyküm arkadaşlar. Fahrettin amcanın çatısını yapacağız. Şuraya çatı yapacağız.
Alamamışım.
Dedim şuraya çatı yapacağız.
Ha, çatı yapacağız.
Şu da Fahrettin amcanın kovanları.
Evet.
Maşallah maşallah.
Çatıyı yapacağız. Nasıl bir çatı yapacağız? Ahır gibi bir çatı yapacağız.
Ha, ahır gibi bir çatı yapacağız. Malzememiz burada. Hava da çok sıcak. Bakalım nasıl olacak. Şimdi makinamızın taşını değiştireceğiz. Arkadaşlar bunları yedi buçuk metre yaptık. Ve duvarın üstüne attık arkadaşlar. Veyahut da duvarın üstüne attım. Şunların altına ayak gelecek. Daha yere koydum. Bunlar da dokuz buçuk dokuz metre. Bunlar da sekiz tane dokuz metre yaptık. Bunları altına ayak gelecek koyacağız. Bunları da üste atacağız arkadaşlar. Evet. Şimdi Fahrettin amcaoğlu bize çay yapmış. Çay içmeye gideceğiz. Hadi içelim.
Şimdi çay içmeye. Evet. Agalar oturmuş. Bizi bekliyor, çay içeceğiz. Oy maşallah, ay maşallah.
Maşallah maşallah.
Oh, şu yeşillikte çay içmek bambaşka.
Çok güzel büyükler var ha.
Evet. Abdülkadir amca. Ay, çocukların topu yuvarlandı. Dur. Dur, ben buradayım. Nereye gidiyorsun? Dur, geldi. Dur. Hoppa. Abo, Hüseyin düştü. Hüseyin'i getir. Getir getir. Gel babam gel. Ay ay ay, kimin babası? Gel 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 gel. Sen neredeydin? Bak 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 bak, yere mi düştün? Of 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 of. <laughs> Öpüyor, dizini öpüyor, dizini öpüyor. Gel ben de öpeyim, gel ben de öpeyim. Gel ben de öpeyim. Oh. <laughs> Of. Hadi gel çay içelim. Buyur.
Git babanın yanına. Benim yanıma gelme.
Sen de gel, onu bırakma. Onu bırakma, gel. Gel baba, gel, gel çay. Bak çay çay. Hoppa. Hoppa. Vay vay vay, çay çay. Gel gel. Bir de gel. Hoppa. <laughs> He, oyuncak adı fazla. Sen nereye gideceksin, nereye? Baba öpeyim. Oh. Git git git, Hüseyin'i götür. Çayımızı içelim, sonra tekrar devam.
Evet arkadaşlar, buraları böyle yaptık. Akşama az kaldı ama devam edeceğiz. Şurada bir demirimiz eksik. Buraya bir tane daha atacağız. Ee, aşıklarını da attık. En az elli yetmiş tane de tamamlayacağız. dokuz tane atacaktık. Kurtarmadı. dokuz yaptım. Buradaki ayakları da böyle artık bak. Böyle ön tarafı açık zaten. Bir at kulesi gibi bir şey ya da yoruldum şimdi, bir oturayım biraz dinleneyim. Ondan sonra devam. Fahrettin abi de parke taşlarını çekiyor buradan. O da benden meşgul. Buraları şimdilik böyle yaptık. Bakalım devam edeceğiz daha.
Gel Fahrettin amca. Çay geldi. Gerçi karanlıktır, gecedir ama bugün bitirmemiz lazım. Yarın saman gelecek. Hamdullah Usta bize çay getirdi. Eline koluna sağlık. Maşallah maşallah maşallah. Abdülkadir amca. <laughs> Neyse sonra devam ederiz. Çayımızı içelim. Evet, çok şükür. Sonunda bitirdik. Saat gecenin ikisi. Yarın saman gelecekti. Kaynak yapamazdık. Buranın altına saman girecek. Evet, böyle oldu. Teşekkür ederim. İzlemeyi, beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Herkese selamlar. Umarım beğenirsiniz.